Toplumsal rollerimiz ve sorumluluklarımız. Grup. İnsan toplumsal bir varlıktır. Bunun için yaşamı boyunca birçok grup içinde yer alır. Bu grupların bir kısmı uzun süreliyken bir kısmı kısa sürelidir. Hayatımızda katıldığımız ilk grupsa ailedir. Ortak bir amacı olan bireylerin bir araya gelmesiyle oluşan topluluklara grup denir. İsteyerek ve planlayarak bir araya gelirler. Ortak amaçları ve çalışmaları vardır. Birbirlerini yakından tanırlar. Uzun süre bir arada bulunup ortak hareket ederler. Aralarında ilişki ve alışveriş vardır. Kulüpler, spor takımları, sınıf arkadaşları, halk oyunları ekibi gruplara örnektir. Kalabalık. Kalabalık gruptan daha farklıdır. Rastlantılar sonucu bir araya gelirler. Aralarında bir ilişki ve alışveriş yoktur. Ortak bir amaçları yoktur. Süreklilik yoktur, anlık bir araya gelirler ve dağılırlar. Birbirlerini tanıyacak kadar yakınlaşmazlar. Caddede gezenler, alışveriş yapanlar, sinemada film izleyenler kalabalığa örnek olarak verilebilir. Kurum. Kurumlar da birer gruptur. Ancak gruplardan farklı özellikler de barındırırlar. Toplumun eğitim, sağlık, güvenlik, adalet gibi ortak ihtiyaçlarını karşılamak için kurulurlar. Kuruluşları ve işletilmeleri yazılı kurallar ile sağlanır. Çalışanları çalıştığı kuruma katkı sağlar, karşılığında ücret alır. Hizmetleri çok uzun sürelidir. Çalışanları emekli olsa bile yerini alacak görevliler vardır. Hastane, okul, belediye, adliye, valilik kurumlara örnek olarak gösterilebilir. Rol. Bir grup içindeki bireylerin üstlendiği görevlere rol denir. Aile içinde her ferdin ayrı bir rolü vardır. Baba, anne, çocuk, kız kardeş, abi olabilir. Bazen de farklı roller üstleniriz. Örneğin kız kardeşimiz için abi olurken annemiz için çocuğuzdur. Aynı şekilde annemiz de teyze veya hala olabilir. Ayrıca günlük hayatta birçok rol üstleniriz. Örneğin okula gittiğimizde öğrenci oluruz. Bunların yanında izci olabilir, okul takımına katılabilir, yaşımız geldiğinde sivil toplum kurumlarına üye olabiliriz. Görev. Üstlendiğimiz roller gereğince yerine getirmemiz gereken vazifelere veya işe görev denir. Ahmet Bey'in evde baba olarak görevi ailesinin geçimini sağlamaktır. Aynı zamanda bir memur olarak görevi gerekli yazışmaları yapmak ve dosyalamaktır. Oğuz'un evde odasını toplamak, kardeşlerine yardımcı olmak gibi görevleri varken okulda da öğrenci olarak derslerine çalışmak, ödevlerini yapmak gibi görevleri vardır. Dahil olduğumuz en önemli grup olan ailede üstümüze düşen rolün gereklerini yerine getirmezsek, yani görevlerimizi yapmazsak ailemiz mutlu ve huzurlu olmayacaktır.
Sorumluluk. Kişinin kendi davranışlarını veya kendi yetki alanına giren herhangi bir olayın sonuçlarını üstlenmesine sorumluluk denir. Bizim de evde, okulda, otobüste, aile içinde veya dahil olduğumuz farklı bir grupta sorumluluklarımız vardır. Evde odamızı temiz tutmak, yatağımızı toplamak, çalışma ortamı ve planı oluşturarak uygulamak, sofra kurma ve kaldırma konusunda aileye yardımcı olmak, çöpleri atmak gibi birçok sorumluluğumuz olabilir. Aile içinde kendimizden küçük kardeşlerimize örnek olmak, israf yapmayarak aile bütçesine katkıda bulunmak, aile bireylerine gerekli saygıyı göstermek sorumluluklarımızdan sadece birkaçıdır. Otobüste yaşlılara, hamilelere veya engelli vatandaşlara yer vermek bizim toplum içindeki sorumluluklarımızdandır. Okulda ise arkadaşlarımıza ve öğretmenlerimize saygı duymak, verilen ödevleri yapmak, sınıfın huzurunu bozmamak, okulu temiz tutmak gibi birçok sorumluluklarımız vardır. Sadece bu alanlarda değil, ülkemize karşı da birçok sorumluluğumuz vardır. Öğretmen, polis, doktor ve diğer tüm mesleklerin üstüne düşen sorumluluğu yerine getirmesi ne kadar önemli ise bizim de derslerimize çalışmamız, doğaya duyarlı olmamız, yasalara uymamız, trafik kurallarını öğrenmemiz o kadar önemlidir. Haklar. Hayat sadece sorumluluklardan ibaret değildir. Hiçbir ayrım gözetmeksizin yalnızca insan olmamız sebebiyle bazı haklara sahibiz. Örneğin televizyon izlerken televizyona çok yaklaşmamak bizim sorumluluğumuzsa, televizyon izlemek bizim hakkımızdır. Kütüphanede sessiz olmak, aldığımız kitabı iade etmek bizim sorumluluğumuzdur. Kütüphaneden yararlanmaksa hakkımızdır. Okul kurallarına uymak, koridorda koşturmamak bizim sorumluluklarımız arasındadır. Ancak eğitim almak hakkımızdır.